Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, şu an Reşadiye Emir Şeyh Yakup mahallesindeyiz. Burada bir patlak tespit için geldik. Yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde sıcak suda kaçak olduğunu tespit ettik. Kaçağın yeri de şöyle noktasal olarak tam şurası. Yani derzin, derzin yaklaşık üç beş santim üstü. Yani termalde de görüldüğü üzere yani tam şurası. Zaten net bir şekilde belli. Şimdi orada mı değil mi kaçağımız kırıp bakacağız. Tam burası. Evet değerli dostlar, tamamen işçilik hatası, ek yerinden kaçırmış. Şuradan. Tamam. İsa tamam. Şu an net olarak belli oluyor. Sanırım orada maşon var. Geçmiş olsun.